Programı yapmaktadır, duyurulur. Evet. Yine ne yapıyor ekran başındaki dostlarımız?
Vallahi mesajlarını göndermişler.
Kanal 28, bir mesaj, bir boşluk, ondan sonra 39 29'a mesaj. Bir R alalım arkadaşlar.
R mi vereceksin?
R, R.
Hayırdır?
Bir R alalım bir daha.
Bir derdi var bunun.
Ya 28.
Var var.
mesajımız var ya.
Ha 28.'ye az kaldı.
Tekrar.
Ben buradan görüyorum.
Realite. Realite temizlik.
Vallahi o kadar az kaldı ki anlatamam.
Evet. Böyle 28. mesajımıza bu hediyeyi göndereceğiz dostlar. Otomatik.
Hayır bir de bakacağım ya 28'i kim nereden tutturuyor onu merak ediyorum.
Şıkır şıkır.
Şu an takip ediyorum ya buradan. Yani takip ediyorum.
Bakayım. Şanslı kim olacak?
Abi merak ediyorum. Ben çaktırmadan ben mi atsam ne yapsam buradan?
Evet. Evet. Evet.
28.'yi.
Yine R'miz duruyor mu arkadaşlar? R'mizi yine verelim. Ceza yemeyek. Değil mi?
Değil mi? Tabii.
R'yi çok seviyoruz. Çek R. Alo. Peki telefon alalım. Alo.
Alo.
Tahsin Aslan, Gazi Antep. Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tahsin abi hoş geldin programımıza. İzzetle Beraberiz programına, Kanal 28 ailesine hoş geldin.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizim hanım da orada tabii.
Efendim?
Bizim hanım da orada, sizin yanınızda orada seyirci.
Bu da yengeyi kaybetmiş de burada.
Vay, yengeyi mi kaybettim?
Bir dakika bir dakika İzzet abi.
Bak burada, bak elini sallıyor.
İzzet abi.
<laughs> Elini sallıyor.
İzzet abi.
Evet.
Abi bir dur. Bir yanıma şu tarafa gel.
Geleyim abi, böyle geleyim.
Abi var ya yengeyi kaybetmiş. Programı tesadüfen izlerken dur. Dur. Tesadüfen izlerken yenge öyle bir yere oturmuş ki hacı. Aralarda böyle abi çaktırma. Aha bizim karı lan ne yapıyor orada? <laughs> Ay çok. Abla dur dur. Hemen al ya hemen her şeye şık şık maşallah. Yengeciğim bir ayağa kalkar mısın?
Evet.
Kurban olurum senin o duruşuna. Gaziantep'e selam olsun. Bir göster abicim yengeyi.
Teşekkür ederim.
Abi arama arama burada.
Vallahi burada kayıp.
Aha. Şimdi alkışlayın. Yani.
Ha?
Evet. Evet.
Allah Allah. Bir saniye bir şey soracağım. Abi. Tahsin abi.
Efendim.
Evde yemeği falan yapmış, hazırlamış, bırakmış mı sana?
Vallahi her şey var şükür ya, her şey var şükür.
O zaman niye arıyorsun ya kardeşim Allah Allah ya?
Ya baktım kendi orada çabalak çalıyor oynuyor, ben de burada yumurta pişireyim.
Bir
<laughs>
Ya.
dakika dur dur. Bir saniye yemeği yapmış, her şeyi hazırlamış, bırakmış dedin de niye yumurta pişiriyorsun?
He?
Pişmiş yemeği tabağa koymaya beceremedin mi?
Ya o <laughs> ya yok beceremiyorum.
Allah seni tependen bakmasın ha. Yenge, giderken şu şeyi sana vereceğim.
Ay kıyamam. Kız gösterin o zaman, yakın yakın gösterin. Ay. Ha şu anda Gaziantep'ten mi arıyor abi bizi? Ha sesinden aldın.
Gazeteden arıyor. Ben oturayım tamam.
Tahsin abi.
Ha sen buraya gezmeye gelmişken tadını çıkarayım dedin.
Evet.
Gideyim İzzet Bayram'a.
Evet.
Oradan bir de herife el sallayayım dedin.
Evet. <laughs>
Vallahi kamera tutuna bir el sallasın eşini de. Adam akşam akşam kalbi duracak adamın.
Allah Allah uzun ömürler, mutluluklar diliyoruz.
Bir saniye, kaç yıl?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir alkış gelsin değil mi?
Dur bir dakika dur İzzet abi, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika, bir şey yakaladım.
Vay vay.
Dur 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 çık.
Ecik dur değil.
Çık. Çık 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 çık.
Benim mikrofonda var mı sorun? Bak Tahsin abi gidiyor bak.
Abi bir şey yakaladım ya.
Evet.
Evliliğe bakar mısın? Kaç yıl, dur kız nereye gittin? Dur kız.
<laughs>
Allah seni biz yıllardır arıyoruz bulamıyoruz.
Tövbe tövbe.
Karı 37 senedir evli ya. Yok böyle bir şey. Dur nerede? Ablam bir kamerayı gönderin şuraya. Abla bir selam, bir ayağa kalk, bismillah. Nene oturdu kalkmıyor.
Tahsin Bey'im eşime nice mutlu seneler, nice 37 senelere. Allah herkese 37 sene evlilik versin.
Huu.
Allah'ıma emanet olsun.
Abla.
Seni çok seviyorum. Allah'ıma emanet.
Abla. Abla bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
İsmini söyler misin?
Muhterem Aslan.
Muhterem abla.
Efendim.
Bir şey, tek bir şey. 37 senenin en az bir iki senesinden bunu nasıl becerdin 37 sene boyunca ya?
Evet. Vallahi.
Millet 37 dakika zor dayanıyor.
<laughs> Vallahi kendi kızdığı zaman ben susuyorum. Benim kızdığım zaman kendi sustuğundan dolayı böyle geliyoruz yani. Bir şey özveri evet. Yani bir şey alacak olsam verecek olsam karşılıklı. Diyalog kurarız.
Yani her şey.
Evet her şeyi birebir.
Lan oğlum o esnaf, esnaf. O 40 senelik esnaf ya.
Ne diyor, ne diyor?
Esnaf diyor.
Esnaf diyor, doğru diyor.
Esnaf değil, esnaf değil.
Hay canlı yiyeyim senin vallahi.
O 40 senelik esnaf o.
Allah mutluluklar ver.
Amin.
Bu iki çifte kocaman bir alkış. Gel abla.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet
Vallahi kutladım. Var mı eski evliliği olan burada?
sevgili Tahsin abicim bizden var mı bir isteğin?
Çok eski.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ama bizim senden isteğimiz var.
Anam düşmem değil mi buralardan inşallah?
Vallahi
Kötü.
Efendim?
ne isterseniz başım tacı üstüne söyle.
Dur.
Abi söyle.
Arkadaşlar bir sessiz olalım. Anlayamadım Tahsin abi.
Ne isterseniz baş tacı diyeyim.
Gaziantep'in neyi meşhur?
Aa.
Baklavası meşhur.
O zaman haftaya bir tepsi baklava bekliyorum abimden ben.
Aa. Aa, Antep deyince.
Tamam, onu göndeririz. Allah razı olsun.
Dur soruyoruz.
Tamam.
Antep deyince bol böyle yeşil fıstıklı baklava.
Allah.
Tamam.
Aa, burada oturup yiyecek değil mi?
Vallahi gelir yerim.
Tamam. Ne adresi sen buraya faksla bana şey
Cano diyor ki
Arkadaşlar.
adresi
haftaya diyor. Cano diyor ki haftaya geleceğim burada Tahsin abimin, Tahsin Aslan abimin fıstıklı baklavasını yemeye geleceğim diyor.
ya gelemem ben. <laughs>
Rejideki arkadaşlar duydunuz mu?
Evet.
Kapatmayın telefonu, Tahsin abi adresi verin, şu baklavayı göndersin.
<laughs>
Bak adresi öyle göndeririz.
Abi yüzsüzlüğün de bu kadarı ya vallahi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yo telefona şey at hemen.
Tahsin abi, Tahsin abi.
Mesaj at göndereyim.
Cano'dan ne istiyorsun?
Vallahi
Ben ses ver abi. Bak ses ver bir dakika. Bak ses ver. Alayım re.
Vallahi
Bak ne
Bir saniye, bir saniye, bir
sizin
geliyor, dinle.
saniye.
gönlünüzde ne kopuysa onu çalışalım.
Bak.
Sıralar neyse odur.
Bekle, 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 bekle.
Şansım neyse odur.
Bekle. Do ver ya da o, re kasmasın. Do, do ver. Bekle Tahsin abi.
He.
İkinize armağan edeyim.
Haydi bakalım.
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Kapımı çaldı da kardeş, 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 kardeş bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. N'oldu kardeş, n'oldu, n'oldu, darda mı kaldın? Doluya mı düştün, zorda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. N'oldu kardeş, n'oldu, n'oldu, darda mı kaldın? Doluya mı düştün, zorda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın.
Helal olsun. İşte bu.
Geleceksin diye gözüm yoldayım. Geleceksin diye gözüm yoldayım.
Keşke kalan ömrüm ömrüm senin olaydı. Nereye gittin kardeş, neydi acele? Keşke benim ömrüm ömrüm senin olaydı. Keşke benim ömrüm ömrüm senin olaydı. N'oldu kardeş, n'oldu, n'oldu, darda mı kaldı? Doluya mı düştün, zorda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Orduyu Sivas'ı başıma yıktın. N'oldu kardeş, n'oldu, n'oldu, darda mı kaldı? Doluya mı düştün, düştün, zorda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın.
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Tahsin abi nasıl?
Oo süper.
Valla
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bak.
hatta bekliyormuş.
Baklava gelmeden eser gitti.
Bir dakika, hatta bekliyor muymuş?
Tamam göndereceğim sen.
Tabii ki bekliyor ya.
Eğer haftaya baklavayı göndermesin var ya, rehin koyarım yengeye.
Hemen adresini mesaj yaz göndeririz ona.
Bak nasıl gülüyor. Hı. Yok be, kıyar mıyım?
Duydun mu?
Sence kıyar mıyım?
Yok.
Yok yok, ya sizin emriniz olur. Tamam. Hiç.
Sevgili abicim, aradığın için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, Antep'e selam olsun.
Kucaklar dolusu Antep'e selamlar. Bir ömür boyu mutluluklar
Allah razı olsun.
Ellerinize sağlık gençler.
diliyoruz. Evet. Telefondan ayrılmayın. Rejideki kardeşim versin.
Vay vay vay.
Evet. Haydi bakalım. Ver coşkuyu.
Çek çek çek. Çek. Vay lele vay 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 vay.
Aha!
Ver coşkuyu.
Şabi, şabi.
Şapkı, şapkı.
Ki çaki çaki çaki. Bir daha.
Helal olsun.
Allah Allah Allah. Antep'in kalesine kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı. Urfa Mardin neylesin, kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı.
Helal olsun.
Seni seven yar için can verir canan için. Seni seven can için can verir canan için. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı.
Helal olsun.
Şapi şapi. Hey hey.
Ver coşkuyu.
Süper. Başım gitse gövdemden, vazgeçmem bu sevdadan. Eman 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 eman, vazgeçmem bu sevdadan. İki koldan bir yandan kestiler yollarımı. Eman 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 eman, kestiler yolları.
Seni seven yar için can verir canan için. Seni seven can için can verir canan için. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler ferman. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı.
Evet.
Vallahi bir de Ankara misket olaydı iyiydi.
Ayaklarınıza sağlık sevgili dostlarımız. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Vallahi aya.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık. Evet dostlar.
Evet. Nerede kalmıştık?
Birkaç tane notum var. Hemen onları bir okuyayım.
Hemen. Bir şey söyleyebilir miyim? Bugünkü yayın senin mi benim mi? Karıştı ortalık biraz.
Ne fark ediyor ki? Ne fark ediyor?
Yok hani ben...
Ha Cano, ha ben.
Yok vallahi sanki benim program İzzet abi konuk gelmiş gibi oldu. He Osman?
Sıkıntı var mı?
Ne? Bulmuş geçimin yolunu değil mi? Tabii vallahi ben de bir an yani reklama kadar hissetmedim de reklamlardan sonra öyle hissettim. Nafi abi farkında mısın? Sanki ben konuk falan değilim. Kendisi konuk mübarek, ben de şey aşçıbaşı.
Nem la ilahe illallah.
Nenem.
Gerçekten o güzel yüreğine sağlık.
Hastaneye okuyacağız. Bekleyin. Hastaneye acele etmeyin. Sen devam et, ben de notları bulayım.
Ben sana her daim için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten o kalbin kadar güzel bir insansın.
Huu, son bir mesaj kaldı.
Evet. Şu anda bizleri İzmir'de, Turgut'ta seyretmekte olan sevgili Taner kardeşim, teyze oğlum, nasip olursa bu pazar kızının düğünü var. Damla ve İbrahim. Damla ve İbrahim pazar günü 14 Kasım Cumartesi öğlen saat 14'te yemekli mevlüt okunacak demiş. Kına gecesi de akşam kız evinde olacak. 15 Kasım pazar günü Köşk düğün salonunda da düğünü var. Nasip olursa ben de katılmak için cumartesi günü akşamından yola çıkacağım. Hayırlısıyla yavrumuzu yuvasına uçurmuş olacağız. Şu anda
Bitti mi? Mesaj, telefon mu var?
bizleri neredeydi? Sevgili yeğenim Kütahya'da izliyor Ayşe Bayram, okuyor şu anda orada gurbette benim yeğenim Ayşe Bayram.
Hiç öyle deme. Hiç öyle deme.
Yok gurbette.
Gurbet falan yok.
Diyor ki amcacığım diyor.
Hepimiz gurbetteyiz. Hepimizin bir vatanı var, hepimiz gurbetteyiz.
Evet, evet, evet.
Ona bakarsan. Ona bakarsan.
Amcacığım diyor. Arıyorum, arıyorum diyor. Bir türlü düşüremiyorum telefonu diyor.
Şimdi okumak için bir yerlere giden...
Buradan evet yine bak mesaja bakar mısın?
Nerede?
Hatta Büşra ve Erdi.
Göremedim.
Görüyor musunuz?
Evlilik mi bu? Düğün mü?
Vallahi bilmiyorum.
Bir şeyler dönüyor ortada ama.
Düğün. Babası kim bak? İlknur İzzet Bayram.
Göremiyorum ki. Ne zaman?
Nasip olursa 29 Kasım.
Senin.
Ya davetini vereceğiz. Çıkışta.
Bu adamlar bizi buraya boşuna çağırmıyor.
Bak davetiyemiz nerede?
Her şeyi beleşe getiriyorlar hacı vallahi ya. <laughs> Lan oğlum izliyor musun evde?
Evet.
Evlen de hazır şunlar tek tek gitmeden biz de çağırak şu milleti. Bunlar hepsi yarın bir gün gidecek, kalacağız ortada Allah kahretsin. Oğlanı ev veremedik gitti Allah.
Evet, nasip olursa 29 Kasım'da da 29 Kasım'da da benim ilk çiçeğim evleniyor.
Evlenmiyor ya. Evleniyor. Ha sen ilk baba şeydi kaynata oluyorsun.
Ya.
O zaman var ya büyük bir ayvayla ıslatmak lazım hacı.
<laughs>
<laughs> Büyük böyle.
Sen ne edeceksin o zaman?
Allah büyüktür.
Bir çuval peçete al gel. Selpak.
Ne yapacak hayırdır?
Ağlarsam gözyaşlarımı kim silecek? Benim bacım dururken kim silecek?
Niye ne olmuş öyle? Eski kilim cicimlere ne olmuş da peçeteyi getiriyorsun?
Abi yatayım bize.
He siz çek çek gözünü sil.
Ha bunu da silerim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdiden ağlamaya başlayacağım.
He.
Evet, mesajlarımızı okuyalım.
Var hemen mesajlarım var.
Kaçıncı mesaja vardık bakalım.
Ben bakayım.
Telefonumuz var. Alo.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika alo demedi.
Evet.
Aha bu gelen ses Nazire'nin sesi miydi?
Alo.
Alo. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Mehmet Saygılı, Gaziantep.
Evet.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, siz de hoş geldiniz.
Abi baştan doğru söyle, yenge burada mı?
<laughs>
Yok yok. Burada oturuyor.
Nerede yenge?
Gaziantep'te şu an dizimin dibinde oturuyor.
Ha aman tamam.
Bak dizimin dibinde oturuyor diyor. Bak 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 bak.
Ay ne?
Dizimin dibinde oturuyor diyor.
Aman abi tamam sen konuş o zaman abi.
Biz Antepliyiz kardeş, Antepliyiz.
Niye ben konuşuyorum? Program sen değil mi?
Ha pardon öyle mi? Neyse sen bugün konuksun ya, yardım et bana hadi.
Ya. Peki.
<laughs>
Evet sevgili Mehmet abicim hoş geldin. Nasılsınız?
Vallahi sizi gördüm.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok
Programımızı çok güzel gördüm. Az önce ablacığım bir Maraş türküyü, Antep türkü söyledi ama duygulandık yani.
çok teşekkür ediyoruz. Evet. Ağladıysanız orada sıkıntı yok.
Duygulanmış mı? Hayırdır?
Evet ya Antep şarkısı ya o yönden yani.
Ağladım değil.
Ha ben de dedim duygulanıyor. Yenge hem yanında hem duygulanıyor ya. Allah Allah gözünü kör etmesin.
Ya olur işte Antepliyim olsa.
Bizim yok hiç biz duygulanmıyoruz böyle.
<laughs>
Hiç düşünen yok. Ekrandan izle sadece. Söyle abla biz duygulanalım.
Yenge şu an baklava yapıyor.
Yenge şu an baklava yapıyor. Hayır sen bir saniye, sen gecenin bu saatinde özel sipariş falan mısın aradın böyle yani?
Diyor ki
Ya biz canımızı sen ya yufkaya
Baklavalar yapılıyor.
baklava göndereceğim diyor. Taze baklava yapıyorum diyor.
Abi baklava deyince dayanamıyorum. Bir de arayıp diyor ki yenge dizimin dibinde baklava yapıyor diyor. Gel dayan şimdi buna.
Nem la ilahe illallah.
Tamam siz bana adresinizi şey yapın ben size göndereyim abi.
Hayır vallahi bir şeyler var. Alo.
Efendim abi.
Yenge yanında mı?
Yanında.
Bir sesini duyalım.
Bir dakika versene yengeyi bana telefonu.
Alo.
Alo.
Kız abla.
Buyur.
O yanındaki sipariş falan mı senin?
Nasıl?
Nasıl? Nasıl? Hangi kargoyla gelmiş?
Ha, baklava için mi?
Ablacığım hem yanımda diyor hem baklavadan bahsediyor. Biz burada bak yani içimiz gidiyor. Antep'e gelemiyoruz. Yapma gözünü seveyim. Yap şu baklavaları da gönder haftaya salı günü akşam.
Gönderek canı sağ olsun.
Söz mü göndereceksin mi?
Söz gönderdik.
Bak ben Antep'e gelirim ha, ben deliyim. Söyleyeyim sana.
Gel gel beklerim.
Bak o da ben oraya geleyim diye gaz getiriyor ona, gel gel diyor. <laughs>
Estağfurullah, ne gaz yapar?
Ablam kaç yıllık evlisin?
13.
13. Erkenmiş daha be. Ben de bir şey var zannettim, konuş ya aman. <laughs> Ablam seviyorum seni, ellerine sağlık, kurban olurum o sesine.
Sağ ol.
Var mı bizden bir isteğiniz, özel bir isteğiniz?
Güzel bir şarkı söylersen.
Sıradaki gelsin mi sana?
Gelsin.
Tabii baklavalar da yanındakine gelsin, özel sipariş.
Tamam oldu. <laughs> Tamam.
Öpüyorum seni, hayırlı geceler.
Gaziantep'e kucaklar dolusu selamlar.
Oldu, iyi akşamlar. Güle güle.
Sevgiler, sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Evet.
Mesajlarım var.
Mesajlarımızı okuyalım.
Şimdi mesajlarımı okuyacağım. Bir de selam, hayırlı akşamlar, iyi programlar. Biz Kazım Karabekir'den, Kazım Karabekir, ben bunu yanıma. Mahallesi mi diyor? Kazım Karabekir'den Yakup Eşkinoğlu, Bili Murat, Hasan, kardeşi sizleri izliyoruz demiş. Sıradaki, ooo, Kazım Karabekir'e selam olsun. Bizim tayfa. Bizim tayfa. Anam kanala geliyorum kurtulamıyorum. Türkiye evine gidiyorum kurtulamıyorum. Köye gidiyorum kurtulamıyorum. Alucra'ya gidiyorum yine kurtulamıyorum. Hep bunlar senin Kadir abi. Hep senin başının altından çıkıyor. Alucralılar abi durmuyorlar ki. <laughs> Seviyorum seni. Bütün herkese selam olsun.
Alıcıya selam olsun.
İyi akşamlar Kazım Karabekir'den Gönüller Derneği'nden demiş. 30 kişi sizi izliyoruz. Sizden Canan Başaran'dan bir türkü istiyoruz demiş. Sıradaki türküsü sizlere gelsin.
Kucaklar dolusu selamlar.
Ey Nesil'den hayırlı programlar demiş. Sizi çok seviyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum demiş. Çok teşekkürler. Kim göndermiş?
Çok selam.
Alican Yılmaz göndermiş. Abi şu Nazire'nin resetini bir atsanıza, sesini az kısın. İyi akşamlar. Ben Giresun Bulancak'tan Erol Kısa demiş. Ordu Efilli E tipi cezaevinde C19 koğuşunda yatmakta olan oğlum Yalçın Kısa için Canan Hanım'dan Yandım Oğul türküsünü rica ediyorum. Bütün kader mahkumlarına sıradaki güzel bir eserimiz armağan olsun.
Tüm kader mahkumlarımıza armağan olsun.
Bir tane daha vardı yine Efilli cezaevinde yatmakta olan bir kardeşimiz daha vardı.
Evet.
Ona da armağan etmiş oluruz.
Allah kurtarsın diyoruz.
Canan Hanım zoruna mı gitti? Kardeş türküsünü Ordu Efilli E tipi cezaevinde yatmakta olan abim Yalçın Kısa'ya armağan ediyorum demiş. O da abisine göndermiş. Teşekkürler. Merhaba teyzeoğlu. Sağa geliyor, bağ değil bak. Teyzeoğlu.
Ne dersin?
Aa, belki bana da diyebilir. Bugün tıraş oldum ya, bıyıklar falan gidince.
Nasıl?
Allah yarabbim. Dur ya. Abi karıştırıyorlar işte. Dur 2 dakika ya.
Evet.
Ya bir normal olayım ne olursun ya. Neyse okumuyorum biraz daha. Ben Kaya demiş. Tablot. Sana göndermiş. İzzet Bayram programında başarılar diliyorum. Canan Hanım ve Ahmet Bey'e de selamlarını göndermiş.
Selam olsun kardeşimize.
Ahmet kardeşimiz az önce buradaydı. Ona da selam olsun.
Evet, selam olsun.
Efendim bir şey söyleyeceğim. Ben az önce şey demiştik ya, bir şeyle ilgili R'siz konuşayım.
Evet. Hediyemizi
28.
bulduk mu?
Kamerayı bana getirin. Allah'ınızı seviyorsanız. Ya bunun ekibi de yüzsüz kardeşim. Bana çekmişler. Ya beni aynı ben ya. Bunlar benimle birlikte bir tabakta yemek yemiştir kesin.
Bak şimdi bak bak bak.
Bak abi 28. mesaja bak. Çeviriyorum abi bir dur. En yukarı gel abi gel. Gel abi gel gel gel. Gördün mü? Ne yapayım ben şimdi? Ha, gördün mü? He? Sen aşağıdaki ne yapıyorsun?
Ya.
Enişte hayırlı programlar demiş. Seni çok seviyorum. Yeni gelmiş. Seni başarıların devamını diliyorum demiş. Alican Yılmaz.
Anılcan Yılmaz.
Alican yazıyor. Alican mı?
Anılcan.
Anılcan. Ya idare et işte aman.
Anılcan.
Körün söylediği bir tane.
Kim biliyor musun? Kim biliyorsun?
Kim biliyorum? Kim?
Gülcan Coşkun'un oğlu.
Gülcan senin oğlun mu? Mübareklerde dolu mübareklerde.
Allah Allah arttırsın.
Şimdi efendim ben hemen bir ben de bir mesajlarımı göndereyim.
Ya. Şimdi hediyemizi kim kazandı?
<laughs> Hediyeyi abi kazandı vallahi 28. <laughs> mesaj burada. Asker mi?
Askerimiz var.
Sessiz. Aman.
Askerimiz.
Ses, bir ses çıkar var ya. Alo. Neredeyim? Hangi kamerada? Alo.
Cimi'deyiz, Cimi'deyiz.
Alo.
Alo.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hakkari bir alkış.
Şimdi alkış geliyor.
Ya işte bu ya.
Askeriz, Hakkari'den arıyoruz. Sesini duyamıyorum ki ben ya.
Alo.
Arkadaşlar ses niye öyle yapıyor?